Excalibur'un herkes tarafından sahip olunabildiği bir dünyayı düşünsenize.
Ya bu?
Orkestra şeysi olmak için de oldukça ince bir sopaydı. Hamile bir deniz atı.
Fallik.
Evet, fallik.
Devam edin lütfen.
Gezegenler arası yağlı güneş turnuvası. Maun sopa çoğu zaman geometriye hizmet etse de yaramaz öğrencilerin şeklini bozmak için part-time haydar olarak da kullanılırdı. Zil çalmıştı. Öğle yemeğine giden hoca maun sopayı sınıfta unutmuştu. Kaşağı kim kırdı ya? Sonra maun sopayı alıp topla oynamaya başladık. Ama maun sopa Misaka topa yenildi ve kırıldı. Pamuk.
Hoca?
Zil çaldı. Pamuk şeker. Zil çaldı.
Geliyorlar. Öğle yemeği bitmiş.
Hadi hemen kaçalım.
Kaçamayız. Çok yaklaştılar. Bunu hemen yemeliyiz. İz bırakamayız.
Tamam. <laughs> Tamam, yaşasın. Ama unutma. Yarın doktor ben olacağım. Excalibur.
10 metre. 5 metre. Artık çok geç.
Dolaba girelim.
Olur mu? Orada bizi bulurlar.
Bulamazlar.
Evet. Tabii ya. Hadi o zaman.
Excalibur'un herkes tarafından sahip olunabildiği bir dünyayı düşünsenize.